Var orada, konuşuyorum onlarla. Göle taş atma, döverim seni. Dün en son Harvey'i uçurduk. Bir de bugün eğer bunu bitirirsek Crysis üçe başlar mıyız direkt? Yoksa Oblivion'a geçer miyiz? Onu bir soracağım size. Yok kızmadım canım. Taş atma dedim.
Söylemek mi? Gold, ne diyorsun sen, saçmalama.
Ama sana yardım edebilirdim.
Tabii tabii. Bak, madem adam her şeyin anahtarı, herifi bulmama yardım et.
Anahtar giysi. Alcatraz ve giysi. İkisi de birlikte. Silah olan onlar.
Evet. Chino, durum nedir?
Bir şey yok efendim. Tarama tamamdır. Kıyı boyunca geri dönmeye çalışıyorum.
Bence böyle... Orada. Bu onun sinyali. İşte orada.
Chino, araçlara geri dönün. Adamı aldık. Buraya. Bu taraftan bu tarafa.
Bak yine silahlar hak getir. Hepsi gitmiş.
Tanrım. Nehrin dibini boyladığını sandım.
Bravo, hoş geldin. Abi senin yayın serisi patlamış.
Hoşça kal Hargreave. Sadece biz kaldık.
İyi ki buradasın oğlum. Bak, düşündüm ki ben...
<laughs>
Daha sonra profesör, dersi yolda verirsiniz. Bu taraftan. Hadi gidiyoruz.
Abi.
Central Park'taki S E F yapısına ulaş. Araca bin.
Alcatraz. Vay be. Geldi ne?
Geldi ne? Bilemiyorum ki. Vay babam kemiğine.
Alcatraz, haydi! Gidelim!
Topa.
Gidelim Lazoli.
Dinle Alcatraz. Prophet'ın hafızasından kalan şu parça vardı ya hani, buna göre yaratıklar Central Park'taki göletin altında ve Prophet oraya girmiş. Ana spor yuvaları orada konuşlanmış. Her şeyin kilit noktası orası. Seni ve giysiyi oraya sokabilirsek tüm işgali geri çevirme şansımız olur. Ama az zamanımız var. Hemen parka girmemiz lazım.
Bu kanaldan devam edin bayan.
Albay Barkley, ben Teğmen Tara Strickland, Özel Harekat ekibinden. S E F istilasını temizleyecek bir silahla Central Park istikametindeyiz. Ser araçlarını komuta ediyoruz. Ancak hava desteğine ihtiyacımız var. Destek verebilecek misiniz?
Bayan Strickland, Barkley konuşuyor.
Az önce bir tartışmadan çıktım. Pentagon en iyi çözüm olarak Manhattan'a nükleer bir saldırı düzenlemeyi düşünüyor.
Efendim bu delilik. Şehirde hala insanlar var. Ayrıca Brooklyn, Jersey, etkisi onlara da ulaşır. Böyle bir şeyi...
Yapacaklar Bayan Strickland. Bunun Sefleri durdurmak için ödenmesi gereken bir bedel olduğunu düşünüyorlar. Ve maalesef ben de başka bir yol öneremiyorum. Her ne yapmak istiyorsanız çok vaktiniz yok. Ondan sonra da... Anladınız mı Bayan Strickland?
Olumsuz efendim. Profesör Gold kazanabileceğimiz konusunda beni ikna etti. Ancak hemen harekete geçmeliyiz. Tekrarlıyorum, yardım edecek misiniz?
Düşman! Ateş açın! Hassiktir! Sür!
Adamı vurdular.
Kanalda kalın. Ne yapabilirim bakacağım.
Konvoyu koru.
Uyguru.
Koşucular var. Dokuz yönünde.
dokuz mu? Oğlum beş yüz şey var lan orada.
Hassikiyim, çok açıktayız. Etrafımızı sardılar.
Sinyalci, önümüzde.
Nerede lan? Ölmemiş hala. Sındı lan silah. Vay baba. Oha!
Alcatraz. Prophet'ın hafızasından kalan şu parça vardı ya hani, buna göre yaratıklar Central Park'taki göletin altında ve Prophet oraya girmiş. Ana spor yuvaları orada konuşlanmış. Her şeyin kilit noktası orası.
Kanka oyunu en başa saraydım.
Oraya sokabilirsek tüm işgali geri çevirme şansımız olur. Ama az zamanımız var. Hemen parka girmemiz lazım.
Bu kanaldan devam edin bayan.
Albay Barkley, ben Teğmen Tara Strickland, özel harekat ekibinden.
Aa, füzeler de varmış.
Diyecek bir silahla Central Park istikametindeyiz. Sel araçlarını komuta ediyoruz. Ancak hava desteğine ihtiyacımız var. Destek verebilecek misiniz?
Bayan Strickland, Barkley konuşuyor. Az önce bir tartışmadan çıktım. Pentagon en iyi çözüm olarak Manhattan'a nükleer bir saldırı düzenlemeyi düşünüyor.
Efendim bu delilik. Şehirde hala insanlar var. Ayrıca Brooklyn, Jersey, etkisi onlara da ulaşır.
Ne bileyim.
Böyle bir şeyi...
Yapacaklar Bayan Strickland. Bunun Sefleri durdurmak için ödenmesi gereken bir bedel olduğunu düşünüyorlar. Ve maalesef ben de başka bir yol öneremiyorum.
Boom.
Her ne yapmak istiyorsanız Çok vaktiniz yok.
Çok
Ondan sonra da... Anladınız mı Bayan Strickland?
Olumsuz efendim. Profesör Gold kazanabileceğimiz konusunda beni ikna etti. Ancak hemen harekete geçmeliyiz. Tekrarlıyorum, yardım edecek misiniz?
Düşman! Ateş açın! Hassiktir! Sür!
Kanalda kalın Teğmen. Ne yapabilirim bakacağım.
Konvoyu koru.
Kumuyu koru. Biraz yardım et. Anca emir veriyorsun.
Koşucular var. Dokuz yönünde. Hassikiyim, çok açıktayız. Etrafımızı sardılar.
Sinyalci önümüzde.
Şu füzeleri demin bilmiyordum var ya. Kime sıkıyor bunları ya? Eskiden bir oyun vardı böyle. Küçükken kesin oynamışsınızdır. Ee, bir askeri bir yerde taramalı silah var. Piu piu gelenleri vuruyorsunuz böyle. Olduğun yerde dönüyor sadece. Çok eski ya. O geldi aklıma.
Hassiktir! O ne? Hassiktir!
Sür ulan sür!
Başka koşucular var. Ateş edin. Hassiktir! Kahretsin! Aracı kaybettik.
Tehlike, tehlike, tehlike.
Alcatraz! Alcatraz cevap ver. Hay sıçayım, sinyali nerede?
He, ne oldu?
Alcatraz, beni duyabiliyorsan G P S vericimizi devreye aldım. Yüksek bir yerlere çık. Sinyalimize yönel. Burada sıkıştık. Her yerden sefler fışkırıyor. Barkley'e ulaşmaya çalışacağım.
Binadan ilerle, takıma geri katıl.
Binadan ilerle.
Taktiksel seçenekler mevcut. Maksimum gizlilik.
Gizlilik.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Albay Barkley, hava desteği nerede kaldı efendim? Burada kıstırıldık.
McGuire yönünden size doğru bir taarruz jeti geliyor. Ama frekansları bozan bir tür sef yayını var.
Erimiş insan.
Pilotun hedeflemede yardıma ihtiyacı olacak.
Hı.
Alcatraz seninle mi?
Alcatraz, yukarılara çık. Hava desteği yolda.
Evladım çıkamıyorum. Tamam çıkıyorum şimdi. Oğlum bir güçlü zıplayayım dedim.
Alcatraz, kör atış yapıyoruz.
Karakter havada kaldı lan.
Artık hedefleri görmemiz gerekiyor.
Sef tuzağını hava saldırısı için işaretle. Maksimum gizlilik.
Hmm.
Alcatraz, giysinin sinyalini yakaladık ve sinyali silahlarımıza bağladık. Düşmanı görerek nişan alman gerekecek. Lütfen bunu doğrula.
Maksimum gizlilik. Maksimum.
Lan ananı satayım.
Taktiksel seçenekler mevcut. Maksimum gizlilik.
Oğlum aşağı uçtum ya.
Alcatraz, giysinin sinyalini yakaladık ve sinyali silahlarımıza bağladık. Düşmanı görerek nişan alman gerekecek. Lütfen bunu doğrula.
Yayın yedi yüz yirmi p'de mi açılmış? Hayır abi, imkansız ya. Yapma. Ciddi misin? Değildir lan. Ya. Burada kesiyoruz o zaman.